Herkese selamlar. Bunu her defasında tekrarlamak istemiyorum. Çalıştığım için ve bayram gibi özel günler araya girdiği için video atamadım. Eğer benden uzun süre video gelmezse bilin ki işlerimin yoğunluğundan dolayı atmıyorumdur. Bunun için gerçekten üzgünüm. Bu uzun aradan sonra hala destek olanlara da içtenlikle teşekkür ediyorum. Bugün One Piece mangası 1019. bölüm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bölüm sayfalarından biri olan bu görseli incelemekle başlayalım. Görsel Wano Savaşı'nı gösteriyor bize. Araştırdığım kadarıyla Japon resim sanatının türü olan ukiyo-e ile yapılmış. Buna benzer şey Osmanlı'da minyatür sanatı diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Görsele geniş açıdan baktığımızda Onigashima'daki kuru kafa yapısını görüyoruz. Kırmızı alan kuru kafanın dış yüzeyi, mavi taralı alan ise kuru kafanın iç kısmını gösteriyor bize. Resmi merak edip inceleyenler fark etmiştir ki şaşırtıcı karakterler karşımıza çıkıyor. Mesela Enel karakteri bunlardan biri. Hatırlarsanız geçen bölümlerden birinde kızıl kınların yanında silüet şeklinde bir karakter görmüştük. Saç veya kulak memesi benzeri bir yapıya sahipti. Acaba gerçekten Enel olabilir mi bu karakter mesela? Enel'in Ay Serüveni videomda Wano ile ilgili ilişkileri de ortaya koymuştuk. Fakat kafamda oturtamadığım şey Enel gibi kendini beğenmiş tanrı kompleksine sahip bir karakter neden kızıl kınlar için gözyaşı döksün sorusuna cevap bulamıyorum. Acaba Enel ayda geçirdiği süre zarfında karakter olarak değişmiş, olgunlaşmış, aydınlanmış olabilir mi diye kendime soruyorum. Bu da ihtimaller arasında ama hala ağlayacak kadar bir bağlantı kuramadım şahsen. Gerçi üzerinde de fazla düşünmedim açıkçası. Big Mom ve Kaido'yu görüyorsunuz. Luffy, Zoro, Kızılkınlar, Killer, Kid. Altındaki golem de sanırım Kid'in yeteneğiyle yapmış olduğu bir mekanik golem. Çok da önemli bir detay değil ama söylemek istedim sadece. Law, Who is Who ve Jinbe, Jack, Black Maria, CP0, Queen. Tüm bu karakterler Wano'da olan karakterler. Tanıdık olup fakat Wano'da şu anlık olmayan karakterler de var. Acaba bu karakterler bir sembol olarak mı kullanılmış? Bunu yorumlayalım.
Boa Hancock belki dağıtılan Savaş Lordu sistemini temsil ediyor olabilir. Level 7'de yaşanan olaylar ve Wano'da yaşanan olaylar eş zamanlı gerçekleşiyor. Belki buna bir gönderme yapmış olabilirler. Veya Luffy'ye aşık olduğu için ona yardıma gelebilir. Bartolomeo karakteri Hasır Şapka filosunu temsil ediyor olabilir. Benim Wano'da en çok beklediğim grup bu grup. Buggy ve tayfasını görüyoruz. Buggy de dağıtılan Savaş Lordu sistemini temsil ediyor olabilir. Fakat Impel Down'daki hapishane kıyafetleriyle karşımıza çıkması acaba Buggy tekrardan denizciler tarafından yakalandı mı sorusunu aklıma getiriyor. Aokiji'yi görüyoruz eski tarzı ile, yani denizci kıyafetleriyle. Acaba bu Aokiji'nin hala hükümete gizli bir şekilde hizmet ettiğini mi gösteriyor? Mesela Sword'un bir üyesi olarak Wano'ya gelebilir veya eş zamanlı olarak Wano arkında başka bir yerde kendisini görebiliriz. Uzun süredir kendisinden bir bilgi edinemedik. Başka bir açıklama getiremedim Aokiji için şu ana kadar. Keimi ve Deniz Yıldızı olan karakteri görüyoruz. Bu da olası bir Rayleigh flashback'ine bir gönderme olabilir. Wano'da Rayleigh flashback'i görmüştük sanırım bu Ryu mevzusunda, yanlış hatırlamıyorsam. Belki tekrardan isim olarak ya da tekrar ufak bir flashback şeklinde Rayleigh'i görebiliriz diye düşünüyorum. Ya da diğerlerinde dediğim gibi Wano'da yaşanan olaylara eş zamanlı olarak Rayleigh'i başka bir yerde de görebiliriz. Bir yorumum daha olacak. Bu güneş şafağın doğuşunu veya şafak savaşını mı temsil ediyor? Geçmiş bölümlerde Wano arkında şafakla ilgili geçen sözler vardı. Belki buna bir gönderme olabilir. Yoksa sıradan anlamıyla gündüz gerçekleşen bir savaşı mı emin değilim. Ya da basitçe gündüz gerçekleşen bir savaşı temsil ediyordur. Buna takılmamın sebebi sonuçta Onigashima'da karanlık bir hava hakimdi. Bundan dolayı acaba şafak, kurtuluş, zafer ile ilgili mi diye düşündüm. Şimdi geldik bu görseli asıl inceleme sebebime. San Juan Wolf karakterini görüyoruz. Bize yakalanmış bir ifade ile bakıyor. Sanki kuru kafanın yani Onigashima'nın arkasından gizlice geliyormuş gibi. Yanlış hatırlamıyorsam en son Marineford'da görmüştük kendisini. Sonra bir daha karşımıza çıkmadı. Hep aklımdaydı bu karakter nerede ve ne yapıyor gibi sorular geliyordu aklıma. Acaba San Juan Wolf gizli bir görev için Wano'ya gelebilir mi? Veya bu karakter sadece Karasakal korsanlarını mı temsil ediyor? Konuşulan iddialardan biri de Karasakal'ın Wano'ya gelebileceği durumu. Her ne kadar bu fikire zamanında olumlu baksam da bir Yonko'nun daha Wano'ya geleceğini düşünmüyorum. Ama bu olmayacağı anlamına da gelmez. Sadece şahsi fikrimi belirtiyorum. Zaten bir sürü karakter mevcut. Onların hikayelerinden sonra bir Yonko'nun daha gelmesi arkı 30-40 bölüm daha uzatabilir. Hatta benim söylediğim rakam az bile. Belki Marineford'da Shanks'ın son bölümlerde gelmesi gibi bir sahne de Karasakal korsanları için gerçekleşebilir. Böylece kısaca geçmiş olurlar. Teach elde etmek istediği şeyi alıp geri döner gibi bir sahne aklıma geldi. Aslında düşününce zemin uygun olur. Savaştan sonra herkes bitkin düşmüşken Teach için güzel bir ortam sağlanmış olur. Fazla efor sarf etmeden istediği şeyi elde edip geri dönebilir. Belki ufak bir sürtüşme, meyve veya hazine çalma gibi durum olabilir. Karasakal en son onu denizcilerin almasına izin veremeyiz gibi bir şey söylüyordu. Acaba bu denizciler ve Sabo'nun grubu için mi söylendi yoksa Sword ekibinden veya CP0'nun Wano'da olmasından haberi olması anlamına mı geliyor? Eğer Wano'daki durum ile ilgili ise acaba Wano'da neyi almak istiyorlar merak ettim gerçekten. Kızıl Kitabe olabilir. Çok uzattığımın farkındayım. Sadece şunu sormak istiyorum. Sizce San Juan Wolf kendisi olarak mı Wano'ya gelecek bir görev için yoksa Karasakal korsanlarını temsil etmesi için mi kullanıldı bu karakter? Emin olduğumuz bir şey var ise o da bu karakteri uzun zamandır görmemiş olmamız ve sanki çok büyük bir olaya imza atacakmış gibi, bir gizli görevdeymiş gibi geliyor bana. Tüm bu görsel sadece Wano arkına özel ve fanlar için bir çalışma da olabilir. Mesela Gaimon karakteri neden burada anlamış değilim. Belki de kendi hikayesindeki gibi bir umudu temsil ediyor olabilir. Umudu kırılan Wano halkının tekrardan umuduna kavuşmasını görebiliriz ki öyle olacak büyük ihtimalle. Bölüme giriş yapalım. Sanji'den Wano Savaşı'nda görmek istediğim şeyi duyuyorum. Belki pek çoğunuz da aynı şeyi dilemiş olabilir. Gerçekten Queen'e karşı Franky olsaydı güzel olabilirdi. İki cyborg'un birbirine karşı teknolojik üstünlük savaşını görmek güzel olurdu diye düşünüyorum. Luffy'nin uyandığını görüyoruz. Gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Bu şekilde uyanmasını beklemiyordum. Bazıları acaba Gear 5'ı mı açacak diye beklerken benim gibiler acaba bir Joy Boy ile ilgili bir şeyler olabilir mi diye beklerken Etis diyerek uyandığını gördük. Bu beni birazcık üzdü açıkçası hikaye açısından. Joy Boy ismini çok kez olmasa da duymaya başladık bu arkta. Bundan önceki bölümde de Güneş Tanrısı Nika karakteriyle tanıştık. Sonra bu iki karakter acaba aynı kişiyi mi temsil ediyor yoksa reenkarnasyon mu olduğunu düşünürken Luffy'nin et diye bağırarak uyanması gerçekten benim için kötüydü açıkçası. Bilmiyorum bu sahne hoşunuza gitti mi merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sasaki ve Franky'ye geçiyoruz. Sasaki'nin hibrit formuyla karşılaşıyoruz. Burada hoşuma gitmeyen bir durum tekrardan önüme çıkıyor.
Wano'dan öncesine baktığımızda tayfada Luffy, Zoro'nun sadece güçlendiğini, farklı yeteneklere, silahlara sahip olduklarını görüyoruz. Yani şu 2 yıllık time skip'ten sonra da diğer üyelerin güçlenmek adına bir şeyler yaşadığını görmedik. En son Zoro'nun Enma'yı alması, Luffy'nin Ryu'su, Sanji'nin Suit'i, bir de Nami'nin kesin olmayan Zeus'a sahip olması durumu var. Time skip'ten sonra bir sürü macera yaşadık ama Robin, Chopper, Franky, Brook, Usopp, Nami, Sanji'nin düzgün bir güçlendirme aldığını görmedik. Topluluğun önemli bir kısmı Sanji'ye gelen buff'ı pek sevmedi açıkçası. Ben de bunlardan biriyim. Yani 2 yıllık time skip'ten öğrendikleriyle hala karşımızdalar. Sonrasında ufak tefek tabii ki güçlendirmeleri oldu ama bilemiyorum. Şu an 2 Yonko'nun olduğu ve birçok güçlü rakibin olduğu bir ortamda bir anda çok güçlü teknikler gösterip 2 yıllık eğitimi bahane ederlerse şahsen hoşuma gitmez, kolaya kaçmak olur bu. Mesela Usopp'un gözlem hakisini Dressrosa'da uyandırdıktan sonrasını görmedik. Neden görmüyoruz onu da anlamadım. Herhalde yine son dakikalarda saçma sapan güçlendirmelerle karşımıza çıkarlar diye düşünüyorum. Bunlar benim şahsi fikrim. Tabii ki katılmayabilirsiniz. Ben sadece kendi fikrimi beyan ettim size. Sasaki'nin uçan altılıdan dolayı herkesin canavar korsanlarından korktuğunu söylemesi bana birazcık abartılı geldi. Tabii ki uçan altılı içerisinde çok güçlü karakterler var ama o kadar korkutucu olduklarını sanmıyorum. Belki de ben yanlış anlamış olabilirim. Wano içerisindeki figüran diyebileceğimiz karakterler için söylemiş olabilir bunu. Nedense genel olarak konuştuğu şeklinde algıladım. Franky ve Sasaki arasında gerçekten animede görmeyi beklediğim sert bir savaş gerçekleşiyor. Ve sanırım son darbeyi Franky indiriyor ama gelecek bölümde Sasaki'yi tekrardan ayakta görürsek şaşırmayalım. Zaten büyük ihtimalle öyle olacak. Her ne kadar Franky ağır bir saldırı gerçekleştirmiş gibi gözükse de olayın bu kadar kolayca kapanacağını sanmıyorum. Belki birinin Franky'ye desteğe gitme mecburiyeti bile doğabilir. Zor bir durumda kalabilir Franky. Kaido ve Yamato'ya geçiyoruz. Kaido'dan ilgimizi çekecek şeyler duyuyoruz. Kızına veya oğlu gibi gördüğü için oğluna askeri güçlerine büyük katkı sağlayacağını söylüyor. Kaido da her ne kadar bir şeyler planlama yönünü göstermese de burada uzun vadeli bir plan yaptığını görüyoruz. Yamato'nun şeytan meyvesi için çok uğraştığını söylüyor. Buradan da çok özel bir meyvenin bizi beklediğini söylemek yanlış olmaz herhalde. Meyveden aldığı gücü istediği gibi kullanmasına izin vermeyeceğini söylüyor. Bu noktadan sonra meyve ile ilgili merakımız iyice artıyor.
Kaido'nun Garp'a benzer bir şekilde çocuğunu güçlendirdiğini görüyoruz. Garp'tan daha çok acımasız olduğu ortada. Sanırım Yamato bu meyveyi veya bir şeytan meyvesine sahip olmayı istemiyor. Fakat Kaido onu tutsak edip aç bırakıp şeytan meyvesini yemeye zorluyor. Belki de şeytan meyvesinin gücüyle bu tutsak hayatından kaçmış olabilir. Bunu görmüş müydük bu sahneyi hatırlamıyorum açıkçası. Yanlış bir şey de söylemek istemem. Baba ve çocuğunun karşılıklı hibrit formunda olduğunu görüyoruz. Yamato'ya ilk baktığımda mistik güçlere sahip bir zoan meyvesi olduğunu ve antilopa benzediğini düşündüm. Fakat Japon mitolojisinde bir karakter varmış sanırım, ona benziyormuş. Bir yerde gördüm ama bulamadım maalesef. Tekrardan kontrol ederim siteleri. Bu bölümle ilgili gözlemlemelerim ve yorumlamam bunlardı. En kısa zamanda bir teori videosu yapmayı da planlıyorum ama fazla da aceleye getirmek istemiyorum. Çünkü yapacağım videonun güzel olmasını istiyorum. Yani beğeniden çok insanların ufkunu açmak istiyorum. Öyle söyleyeyim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sabrınız için herkese teşekkür ediyorum. Destekleriniz için de teşekkür ediyorum. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.